Biz küçükken çok büyüktük. Mesela kollarımızı bir açardık, dünyayı kucaklardık. Güzeldik biz küçükken. Kaşlarımızı almayı bilmezdik. Makyaj çok büyüklerin işiydi, sevmezdik. Arkadaşlarımızla beraber bir gece uyuyabilirsek eğer, veli nimetti bizim için. Lükstü, zenginlikti. Ailelerimiz en az 5 kez arardı. Eve 5 dakika geç kaldığımızda. Otobüsteyim bile diyemezdik. Otobüsle bir yere gidemezdik. Otobüs lükstü, zenginlikti. Koşa koşa eve varana dek nefes almazdık ve neredesin sen sorusunu duymadan cevabı verirdik. Biz bir gülerdik küçükken. Kalbimiz kahkahalar atardı. Biz küçükken öğretmenimiz en yakın arkadaşımızla sıralarımızı ayırmasın diye teneffüse kadar konuşmazdık. Not yazardık birbirimize. Biz diyorum küçükken bizdik, böyle bayağı bir kalabalıktık. Yani biz diyebileceğim kadar çok, biz küçükken bir büyüktük ki böyle kollarımızı açsak sığmazdı eni boyu. Sonra mı büyüdük, kollarımızı açtığımızda bir kişiyi bile sığdıramayacak hale geldik. Küçülene kadar büyüdük, çok büyüdük yani. Biz olamadık bir daha. Sen ben olduk. Büyüklük lüks değildi, zenginlik değildi. Koşa koşa büyüdük, büyürken ne de çok küçüldük.